Oo, sana da merhaba, güzellik. Vardır o dosya, vardır. Ya da boş verelim dosyayı. Bir saat içerisinde o kaçtığınız yere tekrar geleceksiniz. Yoksa o tombul köfteciden başlarım, Emir P'nin ailesiyle devam ederim. Duydunuz mu? Gelince de ne biliyorsunuz? Tekrar bir gözden geçiririz.
Ne istiyorsun lan? Geveleme, söyle.
Çay partimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama bu sefer daha kalabalık olacağız. Ailece bir çay içelim, değil mi?
Babam nerede? Babamla konuşmak istiyorum.
O da seni çok özledi. Geldiğinde görüşürsünüz. Bir saat.
Emir! Emir çıktı gitti.
Nereye gitti?
Sizin konuşmanızı duyar duymaz gitti. Engel olmaya çalıştım. Size seslendim ama...
Sen burada kal. Ben galiba nereye gittiğini biliyorum.
Hayır, hayır seni tek bırakmam.
Ya zamanımız daralıyor. Emir'e yetişmem lazım.
Seyit, Seyit bana bak.
Ha söyle.
Seyit bak, başımızı çıkarmamız için bekliyorlar. Ya bizi ortaya çıkarmak için yapıyorlar, görmüyor musun?
Ya benden ne yapmamı bekliyorsun? Onu elime gittiğini mi izleyeyim ben?
Ne ölümü ya, Allah korusun.
Seyit, onun gibi acele etme diyorum. Beraber çıkalım. Emir'i birlikte bulalım.
Tamam hadi çıkalım hadi.
Tamam, tamam.
Ama şunlara bakın. Ben de geliyorum.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ya Figen haklı. Emir'e mi gideceğiz yoksa şu dünkü yere mi?
Her ikisine de gideceğiz.
Nasıl ya?
İlk önce Paşa Baba'nın evine gideceğiz. Oradan da İlyas'a.
Ya İyi de şu dosya.
Emir yerini biliyordu diye umuyorum.
Sen Emir'in oraya gideceğini nereden biliyorsun?
Emir'in annesi için yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Ay, 20 dakika geçti bile.
Müdürüm, beni emretmişsiniz.
Çetin, dere kenarındaki infazı duydun mu?
Evet müdürüm. Görüntüler şimdi geldi. Maalesef Seyit'in en yakın arkadaşlarından birini daha kaybettik.
İçeri gelir misin? Bu operasyon seni yorduysa başka arkadaşlar baksın istersen Çetin. Yakında bunlar her yere dağılır.
Müdürüm, bilginiz üzere baskın yaptık. Açık vermeye başladılar. Bugün alacağım bunları. Denize atılacaklarının haberini aldık. Bir şans daha istiyorum. Birkaç saate bu ipsiz sapsız kadroyu çökerteceğim.
İsterse kurunun yanında yaşta gitsin. Bu mesele hemen bitsin. Telefonum çaldığında bir haber duymak istiyorum. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz müdürüm. Müsaadenizle.
Gidelim.
Emredersiniz müdürüm.
Ya çekil şuradan.
Ay dikkat et.
Tamam, ben alırım.
Çetin komiseri çevirir misin?
Seyit, polisi karıştırmasak mı?
Hadi lütfen.
Alo abi, müsait misin?
Alo. Abi müsait misin? Ya iyiyim iyiyim. Yok abi yok. Senden bir ricam olacak. Yeni görüntü geldi. Ya dere kenarından görüntü atmışlar. Kaan'ı almışlar galiba. Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Çetin abi. Alo. Alo. Kapattı.
Demem o ki ortak, gümrük çok sıkıştırıyor. Deniz aşırıda da problemler var. En iyisi şimdilik kara nakliyesi.
Ya Allah aşkına Hamit. Vergiden kaçacağız, ucuza kapatacağız dedin. Ne? Silah tüccarlarına döndük.
Amma büyüttüm be paşa. Altı üstü birkaç pürüz. Onu da bugün çözeceğiz.
Madem öyle 2 aydır neden çözemedik kardeşim?
Ben yurt dışındaydım. Sonra malum senin başına o olmadık işler geldi. Ama ben hep buralarla irtibattaydım. Nerede kaldı bu adam ya? Ha, geldi. Neredesin ya? Misafirimize ayıp oluyor.
Haklısınız. Ya kusura bakmayın. Telefon hiç susmuyor.
Bilmem mi? Biz iş insanlarında çok para kazanırken rahat yaşadığımızı sanırlar. Ben de öyleyim.
Al benden de o kadar.
Resmi olarak hiç tanıştırılmadık. Ben İlyas Karadağ.
İlyas bizim sevkiyattaki şirketin patronu olur.
Ya öyle mi? Memnun oldum. Sizi bir yerden tanıyacak gibiyim.
Sizin sektörle çok iş yapıyoruz. Bir yerlerde denk gelmişizdir muhakkak.
Muhtemelen.
Bakın hep böyle oluyor. Yine çalıyor. Kusura bakmayın. Ben bir küçük müsaade daha isteyeceğim, olur mu? Hemen dönerim.
Yok abi. Yukarıya bakmış sade. Bir şey çıkmadı. Belli ki dosya dışarıda. Tamam abi. Sıkıştırırız. Merak etme sen.
Siz burada bekleyin. Ben dikkat çekmeden yaklaşmaya çalışacağım.
Ya Emir burada değilse zaman daralıyor. Kaan'la Paşa Bey de ellerinde. Çok az zamanımız kaldı.
Tamam.
Abi. Abi gazeteci geldi. Orada. Tamam abi. Tamam ben de.
Hah, geldi.
Bizim tavşanlar piyasaya çıkmış.
Tavşanlar.
Paşa Bey, bak bu oyunu sürdürmek isterdim ama. İlyas, patron bir saniye. Ne? Anlamadım. Öyle mi? Anlamadın mı? Her şeyi bildiğini biliyorum. Bizim bildiğimizi de sen biliyorsun. Hamid abinin ısrarı üzerine çok da güzel planlamıştık.
Ben bir şeyi kaçırdım galiba. Hamit, ne oluyor?
İlyas yeter. Misafirimizi çok geriyorsun.
Ne? Yeter be! Benim seni de misafirini de. Bana bak lan. Sevkiyatı senin üzerinden yaptığımızı, ihalelerle para akladığımızı çakmışsın. Senin bülbüllerden biri öttü geçen ay. Ne biliyorsa anlattı.
Üzgünüm paşa.
Hamit abi. Müsaade eder misin? Paşa Bey? Sen bir diskin içine tüm dosyaları, görüntüleri ne buldunsa doldurmuşsun. Ha, aklın sıra kendini sigortalayıp bizi patlatacaktı. Eskilerden büyük bir abi olduğun için patronlar işi inceden halletmek istediler ama senin o kurusu oğlunla ukala arkadaşı bütün işin içine s**lar.
Ulan!
Ben burada bir şey anlatıyorum.
Emir, oğlumu sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm. Ama onun suçuydu. Senin sigortanı daha evvel getirseydi işler hiç bu duruma gelmeyecekti. Ayrıca şu an o sevgili karın da elimizde.
Ne? Ne dedin? Rüya.
Ailemden ne istiyorsun? He? Bana neden gelmediniz şerefsizler? Ben ne isterseniz
Verirdim. Veririm. Oğlum, karım. Rüyayı serbest bırak.
İlyas yeter! Otur lan yerine! Başımıza ne geldiyse sizin bu eski usul sevdanız yüzünden geldi. Bana bak lan babalık. O dosyanın yerini senden başka bilen var mı?
Yok.
Ulan doğruyu söyle. Doğruyu söyle. Yemin ediyorum seni de bütün sülaleni de Emir'in yanına gönderirim.
Yok diyorum, yok. Yalnızca ben. Yalnızca ben.
İyi. <laughs> İyi. <laughs> Yani demek ki bugün ben sizinle burada bu balıkları beslersem ortada sorun falan kalmıyor.
Sizleri derken beni de mi kastediyorsun?
Ziyafettin öğrenince ne olacak?
Ne olacak? Paşanın yanında saf tuttun. Beni öldürmeye kalktın. Ben de gerekeni yaptım.
Ziyafettin mi?
Sen ne işlere bulaştın Hamit? Hayatta inanmaz.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Kendi bilir. Dayar! Hadi artık demir alalım. Bu salakların da ellerini ayaklarını bağlayın. Açıkta karaya gelmeden evvel de çöpleri dökün gitsin. <laughs>
Sen tam bir döneksin. Tam çocuğusun.
Olabilir. Ben annemi hiç tanımadım. Ama haklısın galiba. Bu olmasa beni kundakta sokağa atmazdı.
Bu işten kurtulamayacaksın.
Bence siz beni değil de kendinizi düşünün. <laughs> Bağlayın.
Bak bak bizim kaçağa. Sen başka yerde olman gerekmiyor muydu?
Yok. Tam da olmam gereken yerdeyim. Benden dosyalar istemediniz mi?
Dosya burada mı?
Evet.
Polisi mi arasak?
Ya Figen.
Bak ters bir hareket etme, delik deşik ederim seni.
İstediklerinizi vermek için buradayım.
Üzerinde bir şey var mı?
Ne gibi bir şey?
Dolu musun? Silah üzerinde var mı?
Yok silah filan. İlyas abinizin benden istediklerini yerine getiriyorum şu an.
Tamam o zaman. Gel bakalım.
Bak, patronunun bana verdiği sürenin bitmesine yarım saat kaldı. Ellerim havada. Silah sende. Daha ne istiyorsun?
Ne oldu lan? Ne oldu? Pusu mu attın bize o**cu? Yoksa annemiz geberdi mi?
Gidiyorum ben.
Hayır, sakın çıkmıyorsun.